Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Ben Emel. Bugün sizlere ipek gibi dokusu olan tarhana çorbası tarifi vereceğim. Tarhana çorbasını ben bu şekilde yapıyorum. Sizler de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle tencereme bir miktar zeytinyağı aldım ve yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Biber salçanız yoksa domates salçası da tabii ki kullanabilirsiniz. Veya biber domates karışımı da kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum ve salça, tereyağı ve zeytinyağını güzelce kavuruyorum. Yağ miktarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. dört yemek kaşığı tepeleme tarhana ekledim. Bu tarhanayı da bu yaz kendim yaptım. Çok lezzetli. Ee, tarhananın tarifini de bu linkin aşağısına ekleyeyim. İnanın, e, bunu denedikten sonra, bunun lezzetini, e, denedikten sonra başka tarhana tarifi aramayacaksınız. Yapan arkadaşlarım da büyük bir beğeniyle tüketiyorlar şu an. Şimdi güzelce un tarhanamı da bir iki dakika boyunca bu şekilde kavuruyorum. Şöyle mis gibi güzel kokusu yayılıyor. Ee, bu şekilde kavurduktan sonra mutlaka soğuk su eklemelisiniz. Sıcak su eklerseniz topak topak olur. E, ben de beş yüz milim, e, tavuk suyu vardı. Tavuk suyu ekledim. Tabii ki et suyu ve tavuk suyu çok daha ekstradan çorbamızı lezzetlendirecektir. E, genelde normal su katarım ama bu sefer elimde tavuk suyu varken ekledim. Daha lezzetli olması ve daha besleyici olması için. Güzelce karıştırarak, e, pişiriyorum. Bir yemek kaşığı tarhana için bir kase dolusu soğuk su yeterli. Yani dört kase dolusu su, soğuk su ekleyin ilk etapta. Ardından karıştırarak kaynamaya bırakın. E, kaynadıktan sonra kıvamını beğenmezseniz, yani kıvamı koyu gelirse su eklemesi yaparsınız. İlk etapta fazla su koymamanızı tavsiye ederim. Daha sonra kaynadıktan sonra kıvamını kendinizce kaynar su ile açabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Şimdi bu aşamadan sonra ekstradan daha da lezzetlendireceğiz çorbamızı. Bununla bitmeyecek. E, kaynayana kadar mutlaka karıştırarak pişirin. Bakın şu an bile çorbamız pürüzsüz, çok güzel bir şekilde pişti. Ama biz bu çorbayı daha besleyici, daha lezzetli bir hale getireceğiz. Bol bir şekilde kaynadıktan sonra sarımsak rendeliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane kocaman diş sarımsak kullanacağım. Bunları güzelce bir rendeliyorum. Sarımsağı bolca rendeleyin. Hem çok güzel lezzet katacak hem de şifa arkadaşlar. Sarımsağı da güzelce rendeliyorum. Daha bitmedi.
Bir yemek kaşığı dolusu da kuru nane ekliyorum. Zaten yapım aşamasında içerisinde nane vardı. Bu şekilde en son aşamada da nane, sarımsak ve tuzunu ekliyorum. Tuzunu kendinize göre ayarlayın lütfen. Ve şimdi çorbamızı ekstra lezzetlendirecek bir aşamaya geçiyoruz. Bu sayede bütün lezzetler birbirine karışıyor. İnanın lezzetini ikiye katlıyor. E, blenderdan geçireceğiz bu çorbamızı. Bütün işlemler bittikten sonra hem ipek gibi bir doku elde ediyoruz hem de çok lezzetli oluyor. Deneyin ve farkı görün diyorum. E, bence bu şekilde tarhana çorbasını pişirdikten sonra diğer yöntemi bırakacaksınız. Bazen böyle sadece suda ıslatılıp hani suda açılıp yapılıyor. Bu şekilde arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Bakın muhteşem. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kıvamı da çok güzel oldu. Pul kırmızı biber vesaire dilediğinizi ekleyebilirsiniz bu aşamadan sonra. Şimdi servis aşamasına geliyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.